Hello, günlük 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 vloga hoş geldiniz. Böyle değişik bir açılış yapmak istedim. Niye bilmiyorum ama güzel olduğunu da tahmin ediyorum. Az önce zaten gelirken gördünüz. Ben büyükannemgile geldim ve böyle size günlük bir vlog yapmak istedim. O zaman ileriki zamanlarda ne olacak da bilmiyorum. Zaten bir şeyler olursa sizlere göstereceğim. Şey mi dostum? Yine dersler, yine ben. Dersler peşimizi bırakmıyor ve yine dersler ve yine ben. Birazcık matematik çözeceğim. Onu da sizlere göstermek istedim. Bu arada dersimi bitirdim ve size şu an aklımda çalan o korkunç ve tüylerimi ürperten lanet şarkıyı buraya koymak istiyorum. Gerçekten sabahtan beri aklımdan çıkmadı. Sizin için üşenmeden indireceğim ve sizin de duymanız için buraya koyacağım. Muhtemelen çoğunuzun tüyleri ürperecek. Dinleyin.
Daisy, Daisy, give me your answer.
Bu kadar koymak yeterli. Telif falan yerim şimdi. 15 saniyeden az koyuyorum ve şu an bu şarkıya nereden ulaştın, Sinem neler izliyorsun diye sorabilirsin. Bir anda karşıma çıktı ve ben de bakayım dedim. Sabahtan beri aklımdan çıkmıyor. Hatta akşamdan beri. Dün gördüm.
İnşallah hayırlısıyla gönderdim.
Üzümlere bakın, çok büyüdüler. Maşallah yazın arkadaşlar yorumlara. Bayağı iyiler. Tabii ben bu hallerini de seviyorum. Böyle de yerim. Kütür kütür. Ekmek almaya gidiyorum arkadaşlar. Nedir benim bu çektiğim? Aldım. Koşalım o zaman. Delirmece challenge. <laughs> Sıkıntıdan yaptığım şeylere bakın arkadaşlar. Deliriyorum. Kebap yiyeceğiz. Çok güzel görünüyor. Çok acıktım. Operasyon var. Operasyona gidiyoruz arkadaşlar. Gizli bir operasyon bu. Çok gizli. Operasyonun adı Böğürtlen Operasyonu. The Böğürtlen is Operation. İşte Böğürtlen Operasyonu'nun başrol karakterleri olmuşlar mı diye bakmaya geldim ve ne göreyim arkadaşlar, ben bunu yerim. Kopardım. Kamera bir netlemiyor ki, neyse. Ay, çok lezzetli. Keşke siz de burada olsaydınız da yiyebilseydiniz. Bakın burada portakallar da var ama onlar daha limona benziyorlar. Tam portakal değil tabii. Başka bakın. Aa, bunlar da kıpkırmızı olmuş. Ben kırmızıyken yemeğe bayılırım. Katır kutur. Bundan mütevelliyetim alıp yiyorum. Şöyle görüyorsunuz zaten. O kadar güzel görünüyor ki. İnsanın yiyesi geliyor. Operasyon bu sonuncuyla da bitti. Görüyor musunuz bilmiyorum ama erikler sarardı. Artık sarı erik sevenler bu ağaca yumulacak. Biz ilk başında yeşil erik seven grubu olarak yumulduk. Operasyona bunları dahil edemedik çünkü zehir sıkıldı. Maalesef siz operasyona dahil olamıyorsunuz. Bu arada bakın, dedem TikTok için telefon tripodu yapmış. <laughs> Bildiğiniz TikTok için ya. Şuna bakar mısınız? Telefonunuzu buraya koyun ve istediğiniz TikTok'u çekin. Mesela temsili şunu koyalım.
Cuk diye oturuyor arkadaşlar. Bu kadardır. Bu kadar cuk diye oturabilirdi. Böyle buradan açarsınız, çekersiniz yani. Bakın hem de burada ikili versiyonu bile var. Bunu da bu tarafına koyuyorsunuz ve mükemmel yani. Bir taraf buradan çekiyor, bir taraf buradan. İki işli. <laughs> İkinizin de şarkısı birbirine karışmazsa tabii çekebilirsiniz. Bunlar yani öyle basit şeyler değil. Resmen aşırı işçilik gerekiyor. <laughs> Ama çok iyi. 10 üzerinden 10 veriyorum.
Evet, eve geldik zaten. Noodle yedim az önce de, gerçekten çok iyi geldi. Şimdi de dondurma yiyeceğim. Bu sefer Magnum'un beyaz olanından aldım. Böyle zaten canım da dondurma çekiyordu. Şimdi bunu yiyeceğim. Ben gerçekten zaten beyaz çikolataya bayılıyorum. Önüme bir koli beyaz çikolata koysanız gömerim yani. Öyle söyleyeyim. Çok seviyorum. Onun için beyaz çikolatalı almak istedim. Ötekileri de güzel de bu en sevdiğim diyebilirim.
All I need is 10 more minutes, 10 more minutes with you. Let me give it all one last shot. Will I ever get through to you? Oh, am I wasting my time? Should I leave for the night? It's unclear at the moment. Can you give me a sign? I'm here trying and trying. I need 10.